Sevgili dostlar merhabalar, ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, paragraf kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 365 gün yayınlarından çıkan TYT Türkçe Soru Bankamızla birlikte. Bu dersimizde paragrafla ilgili yeni nesil sorular diye tabir ettiğimiz iki parçanın karşılaştırmasına dair 3 tane test çözeceğiz. Yine bir kolay, bir orta, bir zor olmak üzere. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de kitabınızı ayarlayın. Soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. Parça karşılaştırmayla alakalı bir kolay, bir orta, bir de zor test bizi bekliyor. Değerli dostlarım, 365 gün yayınlarından çıkan TYT Türkçe Soru Bankamızla ilgili detaylı bilgileri hemen aşağıya yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp iletişim numarasından edinebilirsiniz. Bir mesaj çekmeniz bile yeterlidir. Orada bir de internet linki göreceksiniz dostlar. Ona tıklayarak hem bu kitapla ilgili bilgileri hem de diğer kitaplarımızla ilgili bilgileri edinebilirsiniz. Haydi dilerseniz kolay testimizle başlayalım. Evet, ilk sorumuz gelsin. Yukarıdaki ikinci parçayla ilgili olarak bakın çok dikkat. Bu tip sorularda öncelikle soru köküne dikkat etmemiz lazım. İkinci parçayla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Adam A seçeneğine birinci parçayla ilgili çok da doğru bir şey koyabilir. Oysa soru bizden ne istiyor? 2 numarayla ilgili bilgi istiyor. Çok dikkat. Şimdi bir bakalım. Türkiye gıda kimyasallarında dışa bağımlı, bu konuda 11 milyon dolarlık ithalatımız var. Ayrıca ithal edilen bu ürünlerin tamamı insan sağlığını tehdit eden zararlı kimyasallara sahip. Örneğin bu ürünler Selçuk Üniversitesi'nin son yıllarda yaptığı bir araştırmaya göre genlerde mutasyona neden olarak kansere yol açıyor. Ayrıca hiperaktiviteyi tetikliyor, bulantı, kusma ve ishale neden oluyor. Evet, burada bir olumsuzluktan bahsetti değil mi? Gelin şimdi ikiye bakalım. Bizi asıl ilgilendiren burası. Normalde çevre kirliliği yaratan yumurta kabuklarını tamamen doğal ve yan etkisiz dezenfektana dönüştüren bu buluş dünyada bir ilk olma özelliği taşıyor. Bu ürün tamamen doğal ve hiçbir yan etkisi yok. Sadece koruma özelliği var. İçine katıldığı ürünü 2 yıl koruyabiliyor. Süt ürünleri, salça, reçel grubu, şekerleme grubu, unlu mamulleri, et ürünleri, bulyon gibi ürünlerde kullanılabilir. Şimdi baktığımız zaman dostlar yukarıda bahsedilen şeye adeta bir çözüm üretmiyor mu? Gelin bir bakalım. Birinci parçada sözü edilen durumun nedenlerine örneklerle vurgu yapılmaktadır. Bir nedenden bahsetmedi. Tanık gösterme yoluyla. İkinci paragrafta herhangi bir kişi tanık gösterilmedi. Birinci parçada öne sürülen görüşlerin doğru olabileceğini birkaç örnekle açıklamaktadır. Böyle bir şey yoktu. Birinci parçada sözü edilen soruna çözüm olabilecek bir buluştan söz edilmektedir. Kesinlikle. Biz de zaten onu bekliyorduk. Birinci parçada verilen bilgilerini sağlamasını içermektedir. Yok, bir sağlama yapmadı. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya.
Bu iki parçayla ilgili olarak evet bu tarz sorular da var dostlar. İkisinden bir senteze çıkmaya çalışacağız. Bir bakalım. Hikaye kurmaca türlerden birisidir. Sevilen türlerin başında gelir. Kısa yapısı dili damıtmayı gerektirir. Roman türünün geniş yapısı içinde sayfalarca anlatılan bir olay veya bir mekan hikaye içinde birkaç cümleye sığdırılmak zorundadır. Yazar konu seçiminde özgündür ama dış gerçeklikten tamamen kopamaz. Güncel olan öyle ya da böyle hikayede kendine yer bulur. Hikaye türünü romanın kısaltılmış veya özetlenmiş şekli olarak görmek edebiyat teorilerinden haberdar olmanın bir sonucu olabilir ancak. Hikaye ve roman arasındaki fark hacimle ilgili değil, iki türün yapısıyla ilgilidir diyor. Şimdi burada hikayenin romanın kısası olması vesaire bundan bahsediyor. Bununla ilgili genel bir kabul olduğundan bahsediyor. Ama son bölümde hikaye ve roman arasındaki fark hacimle ilgili değil, iki türün yapısıyla ilgilidir diyerek kendi görüşünü ortaya koyuyor. Bir bakalım şimdi. Naim Tiralı 1946'da yazdığı bir hikayesine "Dünyada savaş vardı" cümlesiyle başlamış. Bu durum garipsenemez elbette. Orhan Kemal de bu tarihlerde yazdığı bir öyküsünde İkinci Dünya Savaşı'nın kaotik ortamından söz etmiş. Hatta hikayesine şöyle bir başlık atmış: Dünyada harp vardı. Yine onun 72. Koğuş adlı hikayesi savaş yıllarının fakirliğini hapishane sakinlerinin yaşantısı üzerinde irdeler. Şimdi dikkat edin dostlar. Adam hikayesine dünyada savaş vardı diyerek bodoslama başlıyor. Yani bu savaş nasıl oluştu? Neler oldu da bu savaş çıktı vesaire. Hiç bu detaylara girmeden direkt direkt anlatıyor değil mi? Zaten adam burada ne demişti? İki türün yapısıyla alakalıdır. Mesela romana böyle bir giriş yapılmaz. Romanda mutlaka anlatılır, nedeniyle, sonucuyla, tasviriyle, betimlemesiyle değil mi? Ama hikayede bak adam dünyada savaş vardı diye bodoslama giriyor. Adam şurada anlattığını burada örneklemiş olmadı mı şu eserleri vererek? Gelin bir bakalım şimdi. Hikaye türüyle ilgili olarak birinci parçada olumlu, ikinci parçada olumsuz bir yaklaşım yok tabii ki. Birinci parçadaki bir yargı ikinci parçada örneklenerek açıklanmıştır. Evet, burada örnekleri görüyoruz bak. Naim Tiralı, onun dışında Dünyada Harp Vardı 72. Koğuş adlı hikayesiyle Orhan Kemal vesaire değil mi? Birinci parçada öğreticilik öne çıkarken ikinci parçada kişisel görüşler ağır basmaktadır. Böyle bir şey yok. İkisi de kişisel görüşleri fazlasıyla taşıyor. İki parçada da hikaye türünün roman türünden üstün yönleri dile getirilmiştir. Bir üstünlük kurmadık. Birinci parçada sözü edilen bir durum ikinci parçada benzetme yoluyla somutlanmıştır. Bir somutlamadan da bahsetmedik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Haydi bakalım geldik üçüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi? Bak çok güzel, çok değişik bir soru.
Okyanuslar tarafından depolanan ısı miktarı 2023 yılında en yüksek seviyesine ulaştı. Şubat 2023'te Antarktika'da deniz buzullarının kapladığı alan tüm zamanların en düşük seviyesinde ölçüldü. Aynı yılın Temmuz ayı ise sıcaklık kayıtlarının tutulmaya başladığı 1850 yılından beri dünyanın ortalama sıcaklığı en yüksek ayı oldu parçasıyla örneklenerek açıklanabilir. Yani bunu örnekleyeceğiz yukarıda, tamam? Açıklayacağız aynı zamanda. Gelin bir bakalım. 2023 yılında dünyanın ikliminde ortaya çıkan olağanüstü koşulların büyük bir kısmı insan kaynaklı etkinlikler sonucunda oluşmuştur. Burada bir örnekleme göremedik. Sera gazı değişimindeki artış, tarım ve hayvancılık faaliyetleri sonucu ortaya çıkan zararlı gazlar bu etkilerin başında geliyor. Bak burada biraz örnek var gibi, sen dur bakalım şurada. Bunların yanı sıra volkanik patlamalar, El Nino ve El Nina gibi iklim olaylarının da dünyanın iklimindeki koşulların değişmesine etkisi var. 2 ile 3 neredeyse birbirinin aynısı. Bir sorunun da iki cevabı olamayacağına göre. 2023 yılı ortalama sıcaklıkta rekorun yaşandığı. Zaten burada bundan bahsetmemiş miydi? En düşük seviyesinde ölçülmüştü. Bir yıl olmuştur. 2023 yılında ortalama sıcaklık 14,98 derece olarak saptanmıştır. Evet bak tam olarak burada anlatılanın örneği. Bu sıcaklık sanayi devrimi öncesinde 13,50, bir önceki rekorun sahibi olan 2016'da ise 14,81 olarak kayıtlara geçmiştir. Evet burada devam ediyor elbette ama örnek şurada 4'te başladı. Dolayısıyla bizim D seçeneğini işaretlememiz gerekecekti. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu iki parçayla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Dikkat. Osmanlı döneminin yönetim ve devlet anlayışına göre sultansız devlet düşünülemez. Padişah köprü kemerinin en üstündeki kilit taşı gibidir. Her şeyi bir arada tutan odur. Bundan dolayı bir padişah ölünce yerine geçecek şehzade yönetimi ele alıp tahta geçmeden önceki padişahın ölüm haberi saklanırdı. Öncelikli olarak yeni padişahın tahta geçme töreni yani cülus töreni gündemde yerini alırdı. Kanuni Sultan Süleyman sefer sırasında Belgrad'da öldü. Ölüm haberi Şehzade II. Selim'in Manisa'dan İstanbul'a, oradan da Belgrad'a gelmesi beklendiği için 48 gün saklandı. Kanuni'nin öldüğünü tahmin eden birçok insan olsa da ölümü resmi olarak açıklanmamış, yeni padişah yönetimi devralması beklenmişti diyor. Yani baktığımız zaman şurada birincide anlatılanın örneği verilmedi mi? Yani devlette padişah öldüğü zaman onun yerine hemen yeni birisinin gelmesi lazım. Eğer ortada bir boşluk oluşursa bu devlet yönetimi için hoş bir durum değil. Bunun örneği işte Kanuni Belgrad'da ölmüş. 48 gün insanlardan gizlemişler öldüğünü. Niye? Çünkü tahta oturacak kimse yok. 48 gün Şehzade Selim beklenmiş. Bu bunun bir örneği dostlar. Gelin bir bakalım. Birinci parçada ortaya konan saptamanın yani tespitin gerekçeleri ikinci paragrafta. Yani sebepleri burada açıklanmadı. Sebepler zaten bir de vardı.
Aynı konuyla ilgili olarak birinci parçada nesnel, ikinci parçada öznel yargılar, böyle bir şey yok. Birinci parçada ortaya konan durumun olumsuz sonuçları ikinci parçada belirtilmiştir. Hocam ölümün 48 gün saklanması olumsuz bir şey değil midir? Bunu da ikinci parçada örnekleriyle vermiş olmuyor mu? Evet olabilir. Çok doğru yaklaşmış olursunuz. Peki şuna bakalım. İkinci parça birinci parçadaki yargıları örnekleyerek açıklama niteliği taşımaktadır. Bu daha iyi olmaz mı? Daha iyi olur değil mi? Birinci parçada aktarılan değerlendirmelere ikinci parçada karşı çıkılmıştır. Bir karşı çıkış yok. Şimdi şurada birinci parçada ortaya konan durumun olumsuz sonuçları ikinci parçada örneklenmiştir dese bak cevap C de olur, soru da zaten hatalı olur. Hani örneklenmiştir. Burada bir somut bir örnek var karşımızda. Dolayısıyla D seçeneğini işaretlememiz gerekecek. Evet, böylece kolay testimizi tamamladık dostlar. Haydi uyuma bak, canlan canlan. 4 soruda uyudun bak. 4 soruda daldın gittin, canlan biraz. Geldik orta sorulara. Haydi bakalım. Bu iki parçayla ilgili olarak hangisi söylenebilir demiş. Şimdi bir bakalım. İletişim gelişmeleri içinde barındıran ve bu gelişmelerin başka bir duruma dönüşmesini içeren bir süreç olarak ele almak gerekir. Tamam. Süreç bir olayın düzenli olarak ve birbirini izleyen değişmelerle gelişmesi, başka bir olaya dönüşmesidir. Ben bir şey anlamadım metinden. İletişim gelişmeleri içinde barındıran, İletişim gelişmeleri içinde barındıran, şurada virgül olmazsa anlamazsın tabii. Ah Eyüp Hoca ah. Şurada da virgül olacak değil mi? İletişim gelişmeleri içinde barındıran ve bu gelişmelerin başka bir duruma dönüşmesini içeren bir süreç olarak ele almak gerekir. İletişimi olacaktı bu da. Hah. Süreç bir olayın düzenli olarak ve birbirini izleyen değişimlerle gelişmesi, başka bir olaya dönüşmesidir. Tamam, bir süreçten bahsetmiş. Süreç sürekliliği, değişimi ve gelişimi içerir. İletişim süreci diğer insanları ikna etmek, bilgilendirmek, yönetmek, eğlendirmek, bilgilendirmek, bilgilendirmek, bilgilenmek ve bilgilendirmek gibi amaçları içerebilir. Ne zor metinmiş. İletişim çabası sonunda elde edilen veya ulaşılmak istenilen bir bilgi takdir edilesi, övülesi olabilir. Sorular sormak bilgilenme isteğinden başlayarak çevremizi şekillendirme, çevneşi daha iyi anlayabilme, çevreyi olacaktı bu da. Çevreyi daha iyi anlayabilme ve ilgili tüm durumlar iletişim süreci olarak tanımlanabilir. Çok zor metinlermiş gerçekten. Şimdi burada bir çelişki gördük mü? Görmedik. Bir örnekleme falan da yoktu. Açıklama aynı konu açıklanmış. İkisinde de aynı konuya yaklaşım var. Gelin bir bakalım. İki farklı konuya ilişkin iki farklı konu yok. Farklı görüşlerin aslında birbirini desteklediği farklı görüş yok. Ele alınan konular farklı olsa da konular farklı değil. Benzer konuları açıklamaya yönelik farklı örnekler, farklı örnek göremedik ama yine de dursun çünkü konular benzer. Aynı konular farklı yönleriyle değerlendirilip ele alınmaktadır. Evet, aynı konunun farklı farklı yönleri ele alınmış. Bir çelişki de görmedik zaten değil mi? Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya.
Bu iki parça için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bir bakalım dostlar. Araştırmacılar Gulf Stream okyanus akıntısında zaman içinde meydana gelen değişiklikleri belirlemek için Kuzey Atlantik civarındaki sıcaklık değişimlerini incelemiş. Buzulların ağaçlardaki yaş halkalarının okyanus ve göl tortularının incelenmesiyle elde edilen verileri kullanarak Kuzey Atlantik bölgesindeki sıcaklık değişimlerinin ana kaynağı olan Gulf Stream akıntısında meydana gelen değişiklikler hakkında çıkarımlar yapılmış. Buna göre akıntı gittikçe zayıflıyor demiş. Şimdi Gulf Stream akıntısında gözlenen zayıflama, küresel ısınma sonucunda eriyen buzullardan okyanus sularına karışan tatlı sulara bağlanıyor. Güneyden gelen sıcak ve dolayısıyla düşük yoğunluklu su üst katmanlarda kuzeye doğru akarken kuzeyden gelen soğuk ve dolayısıyla yüksek yoğunluklu su ise alt katmanlarda güneye doğru akıyor. Ancak küresel ısınma nedeniyle okyanus sularına karışan tatlı sular kuzeydeki tuzlu okyanus sularının yoğunluğunun azalmasına neden oluyor. Böylece kuzeydeki ve güneydeki sular arasındaki yoğunluk farkı da azalıyor ve Gulf Stream akıntısı zayıflıyor. Evet, zayıflamasının sebepleri burada açıklandı değil mi? Zayıflıyor demişti. Burada da zaten zayıflamasını anlatmıştı. Burada da niçin zayıfladığını açıkladı. Gelin bir bakalım. Birinci parçada belirtilen durumun nedeni ikinci parçada açıklanmıştır kesinlikle. Aynı durumun farklı nedenlerine vurgu yapılmaktadır. Farklı neden yok. İki parçada araştırmanın yöntemleri hakkında bilgiler verilmiştir. Araştırma sadece bir de vardı. İki parçada aynı olguyu farklı örneklerle açıklamaktadır. Farklı örnekler göremedik. Benzer üslupla farklı görüşleri dile getirmektedirler. Farklı görüş de göremedik. O halde cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Parçasında numaralanmış cümlelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bu parça numaralı hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yine değişik bir soru dostlar. Dikkat. Uslu aktörün en yüksek ücreti aldığı filmler komedi filmleridir. Anlat Bakalım için 8, Zor Baba için 17,5, Zor Baba serisinin ikinci ve üçüncü filmi için 20'şer milyon dolar almış. Vay be. Komedi filmlerine bakınca De Niro'nun seçici olmadığı da açıkça görülüyor. Bazı filmlerin senaryosu vasat, hatta vasatın da altında. Senaryoya çok önem verdiğini her fırsatta dile getiren De Niro'nun bu filmlerde sanatsal kaygıları bir kenara bıraktığı açıkça görülüyor. Yani adam paranın peşinde kardeşim. Ne var ki en kötü filminde bile usta bir sanatçıyla karşı karşıya olduğunuzu kolayca hissediyorsunuz. Yani adam komedi filmlerinde pek de seçici davranmıyor. Çünkü parası güzelmiş. Gelin bir bakalım.
Robert De Niro'nun gelmiş geçmiş en büyük aktörlerden biri olduğundan sinema ve televizyon izleyicisinin kuşkusu yok. Tamam. Büyük ustanın rollerine ne kadar detaylı hazırlandığı Amerikan sinema çevrelerinde kulaktan kulağa aktarılan bir efsaneye dönüşmüştür. Tamam. Hal böyleyken De Niro dramatik rollerde psikolojik olarak çok zorlandığını dile getiriyor. Hatta kamera arkasında sırasını beklerken, sahnedeki diğer oyuncuyu izlerken bile kendini baskı altında hissettiğini belirtiyor. Eyvallah. Onun en bilinen dramatik filmlerinde bile taksi şoförü, korku burnu, komediye çalan sahneler vardır. Tamam. Komediye yatkınlığı ilk filmlerinden beri bilinen De Niro'nun bu alana yönelmesi ise sanatsal veya içsel etkenlerle değil, ekonomik etkenlerle olmuştur. Evet, adam hiç seçici de değildi, değil mi? Tam olarak buradaki metni burada görüyoruz, 5'te görüyoruz. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki, geliyorum son sorumuza bu testin. Bu iki parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir diyor. Bir bakalım. Modern bilime göre madde boş uzayda hareket eden küçük parçacıklardan yani atomlardan oluşur. Bu model ilk kez milattan önce 5. yüzyılda Yunanlı Demokritos tarafından öne sürüldü fakat o dönemlerde bu görüş reddedildi. Farklı maddelerin farklı atom modelleri içerdiği görüşünü de ortaya atan ilk kişi odur. O günlerde tam anlaşılmayan bu düşünür bugünün bilim insanına ışık tutuyor. Tamam. Milattan önce 5. yüzyılda yaşamış Yunanlı filozof Empedokles dünyanın 4 temel ilke veya unsurdan oluştuğunu ileri sürer. Hava, toprak, ateş ve su. Bu unsurlar asla değişmeseler de farklı oranlarda birleşerek sıradan maddeleri oluşturur. Bu görüş 2000 yıldan fazla bir süredir bilimsel teorilere egemen olmuştur. Ama artık biliyoruz ki atom değil mi? O da bizi neye götürüyor? Birinci parçaya götürüyor. Bakalım. Milattan önceki dönemde ortaya konulan bazı teoriler, örneğin Demokritos'un teorisi hala geçerliliğini korumaktadır. Evet, hala maddeler atomlardan oluştuğuna inanılıyor değil mi? Sen bir dur bakalım. Bilimsel çalışmaların kuramsal bir ortamda yürütülmesi milattan önceki dönemde başlamıştır. Kurumsal bir ortam, yani devlet eliyle mi yaptı adam bu çalışmasını? Hayır canım. Milattan önceki dönemdeki bilimsel çalışmalar Akdeniz havzasındaki bilim insanlarıyla sınırlı kalmıştır. Bilemeyiz. Milattan önceki dönemde dünya üzerindeki bilimsel çalışmalarda Yunanlı bilim insanları sayıca en kalabalık grubu oluşturmaktaydı. Nereden bileceğiz metne göre? Belki de Arabistan'da farklı insanlar farklı çalışmalar yapıyordu. Yani nereden bileceğiz? Bilimin temel prensipleri milattan önceki dönemden bu yana hiç değişmemiştir. Hiç değişmemiştir diyemeyiz değil mi? Mesela şu adamın anlattıkları değişti. Evet, dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Böylece orta testi de tamamladık. Sırada haydi bakalım zor testimiz var. Gelsin ilk sorumuz.
Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sıcak bir yüzeyin elimizi yakabileceğini ya da iğnenin elimize batabileceğini çoğumuz çocukken yaşadığımız acı deneyimlerle öğrendik. Sadece bunlar değil elbet. Bir bebeğin yumuşacık eli, annemizin ipek gibi saçı, gülün kadifemsi yaprağı ve çok daha fazlası dokunma hissinin bize öğrettikleri arasında yer alıyor. Ancak sinir sistemine hasar veren hastalıklar, omurilik yaralanmaları ve uzuv kayıpları nedeniyle dokunma hissimizi yitirebiliyoruz. Dokunma hissini kaybettiğimizde dünya daha da anlamsızlaşıyor. Evet, burada dokunma hissinin ne olduğu ve kaybedince neye sebep olduğu vesaire anlatılmış. Peki devam. Son dönemde protez alanında yapılan çalışmalar sayesinde sinir hücrelerinden gelen bilgileri kaydetmek, gelişmiş algoritmalar ile istenen hareketlerin analizini yapmak mümkün. Bütün bu gelişmeler protez teknolojisinde önemli bir yol kat edildiğini gösteriyor. Protezler yerini aldıkları uzvun işlevini gerçekleştirerek ihtiyacı olanlara büyük kolaylık sağlasa da dokunma hissinden mahrum olmaları henüz giderilmemiş önemli bir eksiklik olarak duruyor. Dokunma hissinin eksikliği aslında sadece protezlerde değil, özellikle insansı robotlarda da çözülmeye çalışılan önemli bir problem olarak görülüyor. Bu nedenle robotlara ve protezlere dokunma hissi kazandırılması ile ilgili çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Evet, yukarıda dokunma hissinin kaybı ve dünyanın anlamsızlaşması, burada da dokunma hissinin olmayışı, işte protezlerde olmayışı, robotlarda olmayışı. Yani ikisinde de bir sorun var, ortak bir sorun var. Gelin bir bakalım. Aynı sorunu farklı açılardan dile getirmiştir. Evet, yukarıda bizim dokunma hissimizi kaybetmemizin sonucu, aşağıda robotlarda ve protezlerde bu hissin olmayışının yarattığı sorunlar. Evet, sen bir dur bakalım. Farklı sorunları öznel bir bakış açısıyla ele almışlardı. Farklı sorun değil, ikisinde de dokunma hissi. Aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı veriler sunmaktadır. Şimdi farklı veri, veri nedir? Bir araştırmanın sonucudur. Eğer şöyle deseydi, aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler ya da farklı alanlar deseydi olurdu. Dolayısıyla bunu bir eleyelim. İki farklı sorunla ilgili ortak saptamaları örneklerle açıklamaktadır. İki farklı sorun yok, aynı sorun var. Farklı araştırma sonuçlarının birbirini desteklediğini göstermektedirler. Yukarıda bir araştırma yok, aşağıda vardı araştırma, değil mi? Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Bu üç parçadan sergilerle ilgili olarak aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir diyor. Bakalım. Resim, fotoğraf, heykel yerleştirme, video, doğa kökenli nesneleri sergisinde bir arada kullanan Ali İbrahim Öcal, disiplinler arası bir öngörüde ilerleyen imgesel evren oluşturuyor. Evrensel ve yerel kültür kodlarını olabildiğince içine almaya çalışan sergide sanatçı, izleyiciyi bu imgesel coğrafyayı deneyimlemeye davet ediyor. Sergi yalnızca hafta sonları açık olacak. Evet, bir sergiden bahsetti.
Ayşegül Süter'in Mikro Küreler adlı sergisi insan hücrelerinde bir uçuş simülasyon videosu ile çeşitli ölçü ve renklerde üretilmiş kürelerden oluşuyor. Süter, bilimsel verileri yeni medya teknolojileriyle birleştirmeyi amaçlıyor. Geleneksel ve modern sanattan hoşlanan her türlü ziyaretçiye kapılarının açık olduğunu dile getiren Süter, ziyaretçilerin sanatın farklı mecralarında da olsa insana insanı anlattığını duyumsatacaklarına inanıyor. Evet, burada da bir sergi var. Sandık Arı sergisinin temeline insanın üretim ve eylemleri sırasında doğayı talan ettiği temasını yerleştirmiş. Sergide yer alan desenlerin detayında insanın doğayı tanımlama ve onu kendi ihtiyaçları doğrultusunda değiştirme çabası görülüyor. Sergiyi gezenler doğa konusunda bir farkındalığa ulaşabilirse Arı sanatının amacına ulaşmış olacağını dile getiriyor. Evet, burada da bir sergiden bahsetti. Gelin bir bakalım. Sanatçının ideolojik yaklaşımının propagandası. Şimdi şu sağcıydı, bu solcuydu falan diyebilir miyiz? Hayır. Farklı malzemeyle ve değişik tarzlarda oluşturulsa da, evet, üçü de farklı sergilerdi. Muhatabı insandır. Evet, yani hepsine insanlar gitti değil mi? Tamam, sen bir dur bakalım. Hayatın bir gereksinimine yönelik pratik çözümler yok. Yani bir pratik bir çözüm yok. İnsan bedeni dışındaki malzemeleri konu almak zorundadır. Ne alakası var? Üç boyutlu objelerin bir araya getirilmesiyle oluşturulur. Hayır, ilgisi yok. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Peki geliyorum üçüncü soruya. Parçasındaki numaralanmış cümlelerden hangisini örneklemek için söylenmiştir diyor. Bu parça neyi örneklemek için? Bir bakalım dostlar. Yaklaşık 12.000 yıl öncesine tarihlenen ve dünyanın bilinen en eski tapınağı olan Göbekli Tepe, toplu dini ayin yapma isteğinin insanoğlunun yerleşik hayata geçmeye, yerleşik hayata geçince de tarım yapmaya yönlendirdiğini gösterdi. Bundan önceki görüş bunun tam tersi biçimindeydi. Arkeolojik bulgular gösterdi ki köle oldukları zannedilen Mısırlı piramit işçileri düzgün gelirleri olan birer inşaat ustasıymış. Çeşitli bulgular üzerinde arkeologların yaptığı incelemeler insanoğlunun yaratılışından beri çeşitli mitolojik anlatılardan farklı bir gelişim çizgiyi izlediğimizi kanıtlıyor. Evet, yani ezberler birazcık bozuluyormuş. Gelin bir bakalım şimdi, örnek arıyorduk değil mi? Arkeolojik çalışmalar sonucunda uzun süre toprak altında kalmış bir şeyin açığa çıkarılması atalarımızla aramızda duygusal bir bağ oluşturuyor. Duygusal bir bağ. Yukarıda böyle bir bağdan bahsetmedi. Bir kazıcının fırçası antik bir sikkeyi veya heykeli açığa çıkarınca o dönem insanıyla aramızdaki kültür mesafesi kısalmış oluyor. Bir kültür mesafesinden de bahsetmedi.
Arkeolojik çalışmalar sayesinde geçmişimize ait bilgiler ve kabuller kökten değişebiliyor. Evet, bak bir değişim vardı değil mi burada? Ya biz Mısır piramitlerini kölelerin yaptığını zannediyorduk. Ama Göbekli Tepe'deki kazılar gösteriyor ki bunların her biri birer inşaat ustasıymış. Köle falan değilmiş. Evet, sen bir dur bakalım. Yağmurlu bir gölde Tanzanya'nın bir köşesinde 3,7 milyon önce bırakılmış bir ayak izi bizi atalarımıza bağlıyor. Bir alakası yok. Bu durum arkeolojinin ne kadar önemli bir bilim olduğunu kanıtlıyor. Yine ilgisi yok. Evet, cevabımız 3 numara olacaktır. C. Peki geliyorum son sorumuza. Yukarıdaki ikinci parçayla ilgili olarak çok dikkat. Adam birle ilgili çok güzel bir şey koyar ama bizden istediği ikinci parça, çok dikkat etmeliyiz. Hangisi söylenebilir diyor. Şimdi su ayıları dünyanın dört bir yanında yaşayabilen 8 bacaklı mikroskobik omurgasızlardır. Bu canlılar dondurucu soğuk ve yoğun radyasyon gibi olumsuz durumlarda büzüşerek kuru bir toprak haline gelip kış uykusuna yatar. Bilim insanları bu canlıların sergiledikleri ilginç hareketle ilgili çeşitli deneyler yaparak kış uykusunun gizemini çözmeye çalışıyordu. Marshall Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı bu gizemi sonunda çözmeyi başardı. Peki, Marshall Üniversitesi'nin uzmanları su ayılarını yüksek düzeyde hidrojene, şekere, tuza ve eksi 80 derece sıcaklığa maruz bıraktı. Bu zor koşullarda su ayılarının vücudu yüksek radyasyon üretti. Bu radyasyon vücutlarındaki bir amino asidi tetikliyor ve protein yapısı değişen canlı uyku haline geçiyor. Uzmanlar bu durumu su ayılarının bir korunma mekanizması olarak değerlendiriyor. Ha, demek ki korunmak için bunu yapıyorlarmış. Gelin bir bakalım. Birinci parçada sözü edilen canlının ayırıcı özelliğini belirtmektedir. Bir ayırıcı özellik, yani bu yönüyle farklıdır falan demedi. Birinci parça ile amaç sonuç ilişkisiyle bağlantılıdır. Amaç sonuç yok. Bir amaç sonuç da yoktu. Birinci parçada belirtilen durumun nasıl gerçekleştiği. Şimdi birinci parçada hangi durum belirtildi? Su ayılarının kış uykusu. İkinci parçada ne anlatıldı? Kış uykularına nasıl daldı? Hatta bununla ilgili deney yapıldı. Deneyi de gözlemlediler ve dediler ki bu kış uykusu denilen şey bir koruma, kendini korumaya alma. Birinci parçada anlatılanların bilimsellikten uzak olduğu hissettirmektedir. İlgisi yok. Birinci parçanın ana düşüncesiyle çelişen bir görüşü dile getirmektedir. Yine ilgisi yok. Evet, cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.